Herkese tekrar merhabalar çocuklar. Bir önceki videomuzun devamını çekeceğiz. Bu kitabımızdan 52. sayfamızdaki problemlerimizi çözüyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim 7. sorumuzda. Burada bir ritmik sayma sorumuz var. 7400'den başlayarak 7400 de buna dahil yüzer ritmik sayarken 6. saymada hangi sayı söylenir? Ben size bunun kısa yolunu göstermiştim zaten. Hemen o yolu göstereceğim tekrar. Ne yapıyorduk? 7400'den başla diyor. Bu benim ilk sayım. Bunu ben bulmadım bakın. O kendisi söyledi. 6 tane sayı say diyor. 7400'den başla diyor. Peki ben 6 tane sayacağım ama zaten sen bir tanesini verdin. Demek ki ben 5 tane sayı bulacağım demiştim. Kaçar kaçar gideceğim? Yüzer yüzer. O zaman 5 tane 100 kaç yapar? 500 yapar. Demek ki benim ilk sayım 7400'dü. Buna 500 eklersem 6. sayıyı bulmuş olacağım. 0, 0, 9, 7. 7900 olacakmış. Cevabımız 6. sayımız bu. Gördüğünüz gibi daha kolay bir yolunu seçtik uzun uzun yazmak yerine. Gelelim yukarıdaki bir sıralama sorumuz var yine. Yukarıdaki sıralamada A yerine yazılabilecek en küçük rakam kaçtır? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. İkisinden buradan binler basamağından başlıyorum. 3, 3, 6, 6. Sırada bir şey yok. 2 var. 5 ve 4. Ve benim sayım diğerine göre daha büyük olacakmış. Yani siz buraya dolayısıyla 1 yazamazsınız. Çünkü 3615, 3624'ten büyük olamaz. O zaman 1'i düşünemeyiz. 2 olur mu peki? 3625 büyüktür 3624'ten olur. Gördüğünüz gibi buraya en küçük 2 yazabilirsiniz. Sayıyı büyütürsem en küçüğünü bulmam. O yüzden 2'de bırakmanız gerekiyor. Buraya gelebilecek en küçük sayı 2 olacaktı. Şimdi gelelim 9. sorumuza. Bir yaya A noktasından başlayıp B noktasından geçti. Buraya kadar gelmiş yani. Buradan başladı, buraya kadar geldi. Ve C noktasına ulaştı. Sonra da buraya gelmiş. Diyor ki aynı yoldan A noktasına geri döndü. Hop, buradan buraya geri dönmüş. Yaya toplam 860 metre yürüdüğüne göre A ve B arası uzaklık kaç metredir diyor. Şimdi şöyle yaptığımızı düşünelim. Toplamda 860 metre yol yürümüş. Yani önce A'dan B'ye, sonra B'den C'ye, sonra C'den B'ye, tekrar sonra A'ya geçmiş. O halde burada düşünmem gereken ilk şey şu olması gerekiyor. Bu yürüdüğü yolları iki kez yürümüş. Yani benim burada tek bildiğim 180 var. Bir kere 180'i iki kere geçmiş. Önce B'den C'ye, sonra tekrar geri giderken C'den B'ye gitmiş. İlk önce bu ikisini toplayalım. 180 ile 180'i topluyoruz. 8, 8, 16, elde var 1, 360 bulduk. Şimdi ne yapacağım? 860'ın içinden 360'ı çıkaracağım. Çünkü bunları biliyorum. Matematikte bilinen şeyleri çıkarırsanız geriye bilinmeyenler kalır. Bunu unutmayın. 860'tan 360'ı çıkarıyorum.
Burası 500 kaldı. Ne yapacağım? 500'ü 2'ye bölmem gerekiyor. Çünkü amacım şu, bakın burasını gönderdim. Geriye şu yol kaldı. Ama bu yolu iki kez yürüdüğümü düşünün. Bir A'dan B'ye, bir de geri dönüşte B'den A'ya gittim. Yani burada iki eşit sayı olması gerekiyor. Aynı buradaki gibi. Eğer ortada bir eşitlik varsa demiştik, biz bölme işlemi yaparak bir tanesini bulabiliriz. O halde ben ne yapacağım? 500'ü 2'ye böleceğim. 5'in içinde 2 2 kez var. 2 kere 2 4. 10 içinde 2 5 kez var. 5 kere 2 10. 0'ın içinde 2 yok. Gördüğünüz gibi 250 metreymiş A ve B arası uzaklık. Cevabım 250 olacaktı. Burası da 250. Dönüşte de 250 ama. Şimdi gelelim diğer sorumuza. 1050'den başlayarak 1050 dahil biner ritmik sayarken 7. saymada hangi sayı söylenir? Yine bir ritmik sayma sorusu. Kısa yoldan yapacağız. 1050'den başlıyormuşum. O bana ilk sayıyı verdiği için bakın ben 7 tane sayı saymayacağım. Aslında 6 tane sayı bulacağım. Çünkü o bana ilkini verdi. O halde biner biner gideceksem 6 tane 1000 kaç yapar? 6000 yapar. O halde ben ilk sayıma 6000 ekleyeceğim. Çünkü ileri doğru gidiyor sayılarım. 7050 bulacağım. 7. sayım 7050 olurmuş. Bir sıralama sorumuz var yine. Bunları defalarca yaptık. Bence çok güzel pekiştirmiş olmanız gerekiyor. Bakın burada bu kez iki sayı var. En büyük ve en küçük sayıları bulacağız. Önce en büyüğünü bulalım. Bu tarz sorularda en büyüğünü bulmak için sayılardan büyük olana bakıyorum. En büyük dediği zaman zıttını düşünün. Sayının bir küçüğünü düşünüyoruz. 299. Şimdi en küçük dediği zaman sayılardan küçük olana bakıyorum ve tam zıttını düşünüyorum. Sayının bir büyüğünü düşüneceğim. 201. Gördüğünüz gibi cevabı bulmuş oldum. Biri 201, biri 299. Sayıların toplamını sordu. Şimdi toplayalım 201 ile 299'u. 9 1 daha 10 elde var 1, 9 1 daha 10 elde var 1, 2 2 4, bir de elde var 5. Cevabım 500 olacaktı. Son sorumuzdayız. İki kardeşin 3 yıl önceki yaşları toplamı 18'dir. Bu kardeşlerin 5 yıl sonraki yaşlarının toplamı kaç olur? Çok kolay. İki tane kardeşim var. İkisini de bilmiyorum. Ama diyor bunların yaşlarını, bakın bu ikisinin yaşlarını toplarsam 3 yıl önce toplarsam 18 buluyormuşum. Peki diyor 5 yıl sonra ne kadar olur? Şimdi 3 yıl önceden peki ben bu tarz sorularda bu çocukların şimdiki yaşını bilmeden 5 yıl sonrasını asla bulamam. O halde bu çocukların ikisini de şimdiye götürmeniz lazım. Acaba şimdi bu çocukların yaşları toplamı kaçtır? Ne yapacağım? Şimdiyi bulmak için bunlar gerideler şu anda, ileri doğru götüreceğim. Buraya da 3 ekleyeceğim. Buraya da 3 ekleyeceğim. 3, 3 daha 6 yaptı. Yani 18'e 6 ekleyeceğim. 8, 6 daha 14, 1 daha 1, 1 daha 2. 24. Şu anki yaşları toplamı 24. Peki 5 yıl sonra ne kadar olacak? Ne yapacağım arkadaşlar? Bu çocukları 5 yıl ileriye götürmem lazım. Ama ikisini birden götüreceğim. Sadece 5 eklersem bir tanesini götürmüş olurum. Yani bu çocuğun yaşı da 5 yıl artacak. Bu çocuğun yaşı da 5 yıl artacak. Yani ikisine de 10 yıl eklemem gerekiyor. Daha doğrusu 10 sayısını eklemem gerekiyor. İkisinin yaşı da 5 yıl artacağı için 4, 2, 1 daha 3. Yani 5 yıl sonra yaşları toplamı 34 olacakmış. Evet, burayı da tamamladık çocuklar. Bir sonraki problemlerimizde ve testlerimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.